Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün birlikte zırh nasıl, evet arkadaşlar, bir birlikte zırh nasıl boyanır onu yapacağız. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bilmiyorsanız bunu yaparsanız beni sevinirsiniz. Evet arkadaşlar, aklıma böyle geldi. Finale yaklaştık. Yani güzel gidiyoruz ama bunun alakası değil. Bilenler kulağı açık olsun. Bilmeyenler ise beni iyi dinlesinler. Şimdi arkadaşlarımız, şuradan kazanı alıyoruz. Boyalarımız var. Şimdi ama bir tane su lazım. Eşyalarımız: deri başlık, deri ceket, deri pantolon, deri bacaklık. Neyse, botlar fark etmez. Kılıç boyanılmaz. İsterseniz size göstereyim. Bir de arkadaşlar bunlar eğer azdır. Mesela aldınız bunu. Şimdi size göstereceğim. Kazanı koyuyorsunuz. Bir. İkincisi, suyu nerede lan? Su yok. Heh. İki. Suyu koyuyorsunuz. Koydunuz mu? Üç. Boyuyorsunuz. Tabi boya lazım. Mesela ben yeşil istiyorum. Açık mavi istiyorum. Şimdi bunu açık maviye boyadık. Zırhımız gördüğünüz gibi böyle oldu. Giydik. At zırhını bile yaptık. Ama at zırhını... Lan amına... Benim kafam karıştı. Yaptım da yani şey boyayacaktım. Arkadaşlar, ilk önce bunu koyuyorsunuz. Ne? Yeşile boyadık. Mavi yapabilirsiniz. At lazım, at. Amına soktumun atı. Lan bu bir sürü atlar nereden geldi ya? Tohuma girdiğim amına. Abi sen bari beni al ya.
Binene kadar şey yapacağız. Alana kadar yapacak bir şey yok.
Kesinlikle bunu kullansınlar.
Ama siz beni ne zaman alacaksın? Amına sokacaksın artık siktimin sala. Bir dakika arkadaşlar.
Çok güzel şeyler. Yeniden doğmuş gibi oluyorlar.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Evet arkadaşlar ne yapıyorduk? İlk önce atımızı çağırıyoruz. Bu atlar siktir boktan şeyler yapıyor ama
Fazla kilolarla başınız mı dertte? Cilt lekelerinden mi rahatsızsınız?
kutu kutu.
Tüm bilim uzmanlarının
Alana kadar duracağım yani.
Limon ve maydanoz kürü. Kalp ve damar rahatsızlıkları, daha doğrusu kalp
Lan bir at beni sevsin be.
dolayısıyla mesela
Amına soktum salla.
limon, sarımsak.
Eğer ailenizde kalpten kalp krizi geçirmiş olan varsa, bu genetik çocuklarınıza da geçer. Kalp damar rahatsızlıklarından arteriosklerozis dediğimiz damar darlığı şikayeti olanlar varsa, ailesinde yüksek tansiyon şikayeti olanlar var ise, bunun dışında böbrek yetmezliği şikayeti olanlar varsa, bulunmaz bir nimet.
Sevdi beni. Sevdi. Şimdi bunu giydirelim. Bakın. Ya bir dakika sabah yap. Bakın böyle. Bir de kendime yapayım lan bir şeyler. Bu modsuz.
Mesela bazı insanları görürsünüz, bypass olmuştur, merdiven çıkarken tekrar yukarıdan aşağı yorulur, nefes nefese kalır.
Kılıcınki boyanılmıyor. Bir mavi yapayım. Şimdi giyelim.
Bu kürü uyguladığında evelallah ne kadar zinde çıktıklarının da farkına varacaklardır.
Kaslı bana. Giyeyim.
Bu öyle bir kür ki, yani şurada maydanoz, sarımsak, limonun bir araya gelmesi yani bir ömre bedel, mucizevi etkisi var.
Kafalığımı giyeceğim de. Kafalığımı aynen şöyle yapacağım.
Şimdi bunu dediğim gibi yüksek tansiyon şikayeti olanlar, kalp damarları içten yağlananlar, karaciğer yağlanması olanlar, kalp damar rahatsızlıkları, işte damar sertliği.
Arkadaşlar kendime bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce önüme bakın, sonra arkadan bakın.
Ön planımızın yok edilmesi bu kürle.
Arkadan böyle gördüğünüz gibi.
Bu kürle. Yani karaciğer yağlanmaları da yok eder.
Ön ise böyle.
Bakın bu kürü uygulamaya başladıktan 3-4 gün sonra sabah aç karnına yapıyorsunuz bunu.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna görüşmek üzere.
Maydanoz, sarımsak, limonun bir araya gelmesi yani bir ömre bedel.
Görüşürüz, bye. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu yaparsanız bizi seviniriz. Görüşürüz, bye.
Sabahları yorgun kalkanlar, 8 saat uyuyup ya ben